Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir kayıtla da sizlerle beraberiz. Marky Boy iki bin on dört isimli oyuncunun, şöyle göstereyim, iki yüz yetmiş dokuz E S ile olan maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Mannerheim hattındayız. sekiz, dokuz ve on seviye tankların olduğu bir karşılaşma. Deneysel iç yapılandırma, sürgü ve yanlış görmediysem turbo kullanıyor. Obje iki yüz yetmiş dokuzu biliyorsunuz arkadaşlar. Harekat görevlerinin son ve elit tanklarından biri. Her World of Tanks oyuncusunun hesabında olmasını istediği tanklardan biridir. Normal mermisi iki yüz elli sekiz deliyor, dört yüz kırk alfalı, Gold üç yüz yirmi deliyor, patlayıcısı ise altmış sekiz delip beş yüz otuz vuruyor. Maç başında bu taret bölgesine geldi. Gold mermisiyle dokuz ve sekiz seviyeleri rahat rahat delmeye başladı. Progetto altmış altıya da bir vuruş yapıyor. Kime atayım, kime atayım diye bir kararsızlık yaşadı. Biliyorsunuz bir nerf aldı yaklaşık bir, bir buçuk sene önce. Bir şarkı var ya, o eski halimden eser yok şimdi diye. Zırhı hala iyi olsa da eski tadı vermiyor. Hızını düşürdüler, mermi delişini azalttılar, gold delişini özellikle. Dağılımını artırdılar. Kağıt üstünde zırhına bir nerf gelmedi ama ne hikmetse artık çok rahat delinmeye başladı eskiye nazaran. üç bin dört yüz seksen yedi hasara geldi. Yavaş yavaş oyuna ağırlığını koyuyor.
iki yüz yetmiş dokuz E'nin en büyük handikapı, eğer tankın önünü böyle aşağı doğru eğdiğinizde direkt üst gövdeden şöyle gösterebilirsem çatır çatır yer arkadaşlar. Sürekli burnunu şöyle bir tık havaya kaldırmanız gerekiyor. Kal-, burnunu havaya kaldıramazsanız çok rahat deliniyor. O da olabildiğince burnunu kaldırmaya çalışıyor havaya. Bu arada kaydı suya doğru. Bu maçta gayet yüksek hasar göreceğiz. Karşıda Foch'lar ve D B V'ler var. Sektirmeye, sektirmeye devam ediyor. Sağına soluna bir baktı, bir şey göremeyince bari dedi buradaki ağırları biraz incelteyim. B Z altmış sekiz bir çare bulamayınca üstüne basıyor ama Type yetmiş bir sektiriyor. Type yetmiş bir iki yüz yetmiş dokuzda hiç uğraşmıyor farkındaysanız. Delebileceği tanklara odaklanıyor. Bu sayede de dostumuz Marki hasarını atmaya devam ediyor. X M elli yediye de bir tane vurdu.
Oradan çekil.
yedi bin altı yüz hasar, yedi bin sekiz yüz elli sektirmeye ulaştı. B Z yüz yetmiş altıya da güzel bir atış. Bir dört yüz elli altı daha geliyor. dört kill sekiz bin beş yüz hasara ulaştı. Bu mermi ne oldu göremedik.
Yavaş yavaş geri çekiliyor. Oyun dokuz altı, iki bin beş yüz can puanı öndeler. Foch yüz elli beşe de bir beş yüz sekiz geliyor. Foch kendini kurtarmaya çalışıyor. Ama garaja gitmekten kurtulamıyor. dokuz bin dört yüz hasara ulaştı. beşinci killini çekti. Artık son dört tank kaldı. Yeter dedi bu kadar gol attığımız, biraz da normal mermiye dönelim. Karşıdaki tankları rahat delebileceği için normal mermiye dönüyor. Kobra'yı açıyor. Patlayıcı mermiyle delmesi neredeyse imkansız. V T A U F'a da güzel bir atış. Kobra üstüne basmaya çalışıyor. Paletli bir atış. Bir dört yüz kırk daha geliyor. Kobra yanına geçmeye çalışıyor. Fakat yandan da delemedi. on bin yedi yüz hasara ulaştı. V T A U F delmeyi başarıyor. İleri doğru basmaya devam ediyor. V T A U F yanında spotlandı. Ona dönmedi. V T A U F yükseliyor ama öldürüyorlar. Güzel bir atışla Panter'i de araca gönderiyor.
Artık bir tek E L C kaldı. E L C'yi de kovalıyorlar. Yakalayabilirlerse onu da araca gönderecekler. Maç on dört dokuz. Son beş dakika kalarak oyunun neticelenmesini bekliyoruz. Bir beş yüz kırk sekiz daha geliyor. on bir bin beş yüz yetmiş dört hasar görünüyor maçın içinde. Bakalım sonuçlar ne alemdeymiş arkadaşlar. Maşallah madalyası geliyor. Ee, Cool Headed diyor. Şu an İngilizce olarak tam hatırlayamadım. Müttefik madalyası, çelik duvar, yüksek kalibre ve Top Gun madalyası geliyor. on iki bin hasar, altı kill, bin beş yüz yetmiş iki baz deneyim almış. otuz üç atış yapmış, otuz bir isabetli, yirmi sekizi doğrudan delmiş. Yani top tier olmanın avantajını dibine kadar sömürmüş. Tebrik ediyorum Markiboy'u. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atalım canlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.